Türkçe sırlarına hoş geldiniz. Türk ünlüler dünyasından en içten ve özel hikayeler için güvenilir köşeniz. Eğer buraya yeni geldiyseniz, abone olmayı, büyüyen ailemizi desteklemek için katıl butonuna dokunmayı ve düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Çünkü bugünkü hikaye şöhret veya servetten daha derin bir şeye dokunuyor. Bu hikaye kırmızı halılar, galalar veya sosyal medya trendleriyle ilgili değil. Kalbini yeniden keşfeden bir kadınla ilgili. Bugün, milyonları büyüleyen ancak şimdi yeni bir tür ışıkla parlayan oyuncu Yağmur Yüksel'in sessiz ama güçlü dönüşümünü inceliyoruz. En insani hayallerden doğan bir ışık, anne olma özlemi. Yağmur Yüksel, yıllardır Türkiye'nin en parlak yıldızlarından biri, ışıltılı, özgüvenli ve girdiği her ekranı dolduran enerjisiyle hayranlık uyandıran biri. Seyirciler her şeye sahip bir kadın gördüler, güzellik, karizma, başarı. Ancak kahkahaların ve alkışların ardında Yağmur gizli tuttuğu bir dileği taşıyordu, şimdi dünyaya fısıldamaya başladığı bir dileği. Sosyal medyada hızla yayılan son bir sohbette oyuncu son derece kişisel bir gerçeği açıkladı. Bir kalp sadece aşkla değil, bazen bir çocuğun gülümsemesiyle de doyar. Bu birkaç kelime kalpleri eritti ve takipçileri arasında bir duygu dalgası yarattı. Oyuncu ilk kez bir rol yapmıyordu, ruhunu gösteriyordu. Yağmur'un itirafı bir zaaf anında gelmedi, kariyerinin zirvesinde geldi. Ekranda birden fazla proje ve bitmek bilmeyen tekliflerle durdurulamaz görünüyordu. Yine de açıkça itiraf etti. Artık sadece başarının peşinde değilim. Bir yuva kurmanın, sevmenin ve sevilmenin ne anlama geldiğini anlamak istiyorum. Binlerce kişide yankı uyandıran bir aydınlanmaydı. Bazıları bunu geçmiş aşklarının nostaljik bir yankısı olarak gördü, diğerleri ise bunu olgunluğun bir sembolü olarak yorumladı, bakışlarını kamusal hayranlıktan özel huzura çeviren bir kadın. Turkish Secrets'ta biz de sormadan edemedik. Bir ünlünün kalbini böylesine içtenlikle açtığını hiç gördünüz mü? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve bunun gibi daha dürüst, duygusal hikayeler görmek istiyorsanız bu videoyu beğenin. Topluluğumuzun büyümesine gerçekten yardımcı oluyor. Yağmur'a yakın olanlar, son yıllarda derinden değiştiğini söylüyor. Bir zamanlar canlı ruhu ve spontane kahkahalarıyla bilinen Yağmur, şimdi daha yumuşak bir dinginliğe sahip, deneyimden doğan bir yansıma. Yağmur eskiden aşkın peşinden koşardı, diyor arkadaşlarından biri. Şimdi huzuru, aidiyet duygusunu arıyor. Çocukları görünce gözyaşlarına boğuluyor. Bir gün kendi küçük mucizesini kucağına alacağını söylüyor. Geçtiğimiz günlerde, şu anki dizisi Blood Flowers'ın setinden alınan gizli görüntülerde çekimler arasında bir yürümeye başlayan çocukla oynadığı görülüyordu. Çevrimiçi ortamda binlerce kez paylaşılan bu an, viral bir şefkat kutlamasına dönüştü. İzleyiciler sosyal medyasını, "Anne olmak için doğmuşsun. Bu yanın şimdiye kadar oynadığın herhangi bir rolden daha güzel," gibi yorumla.